Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden solo bir şekilde devam ediyoruz. Skyrise haritasıyla arkadaşlar. Herif direkt yine rush çıktılar ya. Kardeşim millet çok rush ya. Şu gerisine blok alsam bence yeterli. Başka bir şey almamıza gerek yok. Herif direkt rushlayacak hemen, kapla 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 kardeşim. Şuraya bir tane koy. Tamam. Hemen direkt sen ondan daha hızlı yüksel ADŞ'e. Sen yaparsın ADŞ'e. İlk oyunum bu arada arkadaşlar. Elim biraz soğuk. Allah'ım ne olur atmış olayım. Atamamışım ya. Nasıl atamamışım ya? Abi tahtayı kıramıyor sanırım. Eliyle kırmaya çalışıyor da. Vurdum bir tane düşmemiş ya. Abi yine klasik. <laughs> Son zamanki tiplerden. Mesela ben de seni kırdım. Elimize ne geçti? Allah için bana bir söylesene dostum. Yatak kaplama yok. Hiçbir şey yok. Yani ben orada dönsem muhtemelen engelleyemeyecektim. Ben de dönmedim. Ne oldu? Kırıldın direkt. Yani çok çok saçma ya.
Ha?
Yani kardeşim biz bu yollardan çok geçtik be. Aa bu arada bu şey. Ney bu? Ranklı. Direkt ne kadar ranklı çocuk varsa zaten yan tarafımda spawn oluyor. Anlamadım ben bu olayı. Niye oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkıyormuş gibi yapıp şuradan şöyle yavaş yavaş hop. Abi işte ne oldu dostum? Ne oldu dostum? Bana bir söylesene Allah için. Birbirimizin bedeni kırdık. Elimize ne geçti ya? Yani çok enteresan arkadaşlar. Ortayı bir toplayalım hemen hızlı şekilde. Biz de yavaştan gelişmeye bakalım. Bu arada arkadaşlar Bed Wars'tan devam için kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Şuradan döneceğim gideceğim abi base'ime. Şurayı toplayıp. Aslında burası çok tehlikeliydi, bir ara düşmüştük, hatırlıyor musunuz? Çok sıkıntılı bir yer ama şimdi bana gelmeye çalışmazlar. Elmas zırh mı olsam, Invis Jump Speed falan tarzı şeyler mi alsam bilmiyorum. Onu düşüneceğiz kardeşim. Şu an onu düşünmenin yeri değil. Ne yeri ne zamanı. Şuradan hemen gideceğim çünkü geliyor. Eleman gelebilir her an. Evet. Evet. Aqua. Geliyor lan. Aqua sal beni Aqua. Sal beni lan, sal beni. Direkt elmas zırh olacağım. Git kardeş. Blue is so good mu? Blue kim lan? Ben değilmişim. Dedim ne oluyor lan dedim. Abicim şimdi elmas zırhını ve invizin ol, tamam mı? Bak bekle. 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 Kılıç. 2 al. Yeterince blok aldık mı sizce? Aldık aldık. Herif gelirse direkt zaten muhtemelen öttüm öttüm öttüreceğiz. O da bize bomba atabilir, onu söyleyeyim. Aa geri dönmüş base'ine.
Ya öldü, öyle döndü. Normal döndüğünü sanmıyorum. Sebepsiz yani. Sebepsiz boş yere ayrılacaksan. Sharpness falan geliştirelim, şu tarafa doğru gidelim. Aqua'nın bence bir sonraki hedefi benim abi. Hedef ben miyim? Tayfun çünkü. Geliyor. Tamam gelsin abi gelsin. Sharpness da geliştirelim. Biz kendimizi yeterince böyle bir güvenli hale getirelim. İki tane de bombam var, her türlü hacamat ederim diye düşünüyorum. Tam şuraya gelince atacağım arkadaşlar. Bak şöyle geri dönüş olmayacak herifin. Hop. Bekle burada. Tamam. Öleceğim sandım yani, yemin ederim dedim öldüm. Tamam abi süper. Herifi de iyi oynuyor. Abi bir tane daha altın elmaya. Aqua'ya biri gidiyor mu? Niye kimse gitmiyor? Lan var ya <laughs> biz biriyle uğraşırken mutlaka başka biri gelirken rakiplerin hiç öyle dertler olmuyor, ne güzel. Rakiplere de hiç çok şey davranıyor. Bir de ben elmas zırhım bayağı eritti herif beni ya. Korumamız çok iyi değil. Koruma biriz ya sadece. Belki o koruma 2 falandır. Abi ben şu tarafa doğru biraz gideyim. Elmas toplamam lazım çünkü. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar sakin oynarsak, bak akıllı oynarsak başarırız ama heyecan yapıp telaş yaparsak Red'le Blue, Red hayatta.
Sen kimsin lan?
Red sana gelmiyordum biliyor musun? Yemin ederim sana gelmiyordum ya. Sadece elmas almakta amacım ya. Tam geri dönüyor. Dönmüyor. Aqua ile bunu karşı karşıya getirebilir miyim? Deneyeceğim. Hop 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 hop. Aqua senin sahana giriyorlar kardeşim. Bomba atabilir biri. Herhangi biri bomba atabilir. Evet biliyordum ya. Biliyordum abi, arkamdan biri kovalıyor. Red de kırıldı. Red beni niye kovalıyorsun ki bu kadar ya?
Agresif. Agresif.
Yemin ediyorum tamamen mecburdum. Dönsem diğer herif saldıracak. Aqua da aynı anda gelecek. Tamamen mecbur kaldım. Red'e bak, Aqua'nın base'ine gitmek yerine Aqua'ya gidiyor. Değişik kafalar yaşıyor. Yapacak bir şey yok abi. Aqua güzel oynuyor. Gerçekten çocuk güzel oynuyor. Zaten var ya, Aqua bomba atmasa Red atacaktı. İki arada bir derede kaldık yine klasik. Nasıl bu hale geldim bilmiyorum. Orada ben nasıl kırıldım lan demin? Ha, oyunun başında kırıldık. O da ayrı bir tantanaydı tabii. Herif düşüremedik. Şanssız başladık. İnşallah şanssız <laughs> devam etmeyiz arkadaşlar. Önemli olan kazanmak değil, eğlenmek ama böyle şanssızlıklar olunca da insan üzülüyor yani. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor yani. Şimdi şu tarafa doğru geliyor. Birbiriyle kapışıyor onlar. Tamam, ben yine arkadaşlar tahtayla kaplayacağım. Tahta candır. Yani aslında çok, çok da can değildir ama <laughs> biri girdiğinde direkt kırıyor abi. Çok da can olsa direkt engellerdi.
Tahtanın ne suçu varsa. Abi şimdi direkt rushing go. Şöyle bir rush yapalım. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Biz güzel oyun oynadığımızı düşünüyorum. Şanssızlıklarla kaybettik. AFK tamam. Komşumuz AFK. Bu sefer şanslı başladık. <coughs> Pardon. Şöyle bu herifi kritik vura vura bir keselim. 4 vuruşta biliyorsunuz. Kritik uzun olursa kesiliyor. Keşke tahtamı harcamasaymışım herif. AFK olduğunu nasıl, nereden bilecektim ki gerçi. Şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Tamam süper. Şuradaki elmasa gideceğim. Bu sefer korumamı geliştireceğim bak. Elmas zırh olma. Aa benim invizim vardı. Ben invizi niye içmedim deminki oyunda? Abi yemin ediyorum kafa gitti iyice. Allah. İnvizi nerede içebilirdim diye düşünüyorum. Aqua'yı atlatmak için içebilirdik aslında. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle bir zırh al, kılıç al, bomba al, blok al. 3-4. Birazcık daha blok alacağım. Kendi elmasıma doğru gideyim olmadı. Belki erişte bir hayır vardır. O tarafa gitmem çok saçma olacaktı. Red de kırılmış. Bu taraf kırıldığı için arkadaşlar ben buradaki elmasa rahat rahat gidebilirim. Gelirlerse zaten bombayla düşürürüm diye düşünüyorum. Yine bugünkü ilk oyunlarımdan olduğu için bir tık böyle hızlı yolda cartta curtta elim biraz soğuk ama hiç problem değil biliyorsunuz. 4. Şimdi abi şuradan geçiş olursa ben bombayla atamam. Sharpness'tan ziyade şöyle bir şey yapacağım. Koruma ve fırın, tamam mı? Daha çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şunları da geliştir. Biraz da blok al. 2, 3. Tamam. Bomba şimdilik o şekilde dursun. Şunları da ver abi. Şöyle bir şey yapalım mı? Alt elma. Gerisine blok. Blok lazım oluyor çünkü. Diğer tarafa bir bakış atalım. Hop bidinik çup bidinik. Abi oradan kimse gelip gitmiyor. Biraz yanlış kapladım. Şöyle bir turda yün kaplayalım. Yalnız ben o taraftaki kimse artık blue bitirmezsem bana geleceği kesin değil. Ortaya gitmiş aslında blue. Ortayı topluyor. O daha sıkıntı aslında var ya. White'la da aqua. Aqua bitmiş. O tarafa doğru bir yolculuk yapabilirim. Bence sen şunu 3 al da. Ani bir gelişmede. Blue biraz problem yaratacak gibi ya. Base'i boşlamamak lazım Blue'ya karşı önlem olarak. <laughs> Demir kılıç, bomba, gerisine blok. Bir tane sharpness artık tamam. Bir korumadan önce sonra sharpness geliştiririz abi, o kadar da değil. Şöyle yapsana bir tık. Bak 1, 2, 3 sonra düz yol yap. <laughs> O kolona denk gelmek istemiyorum çünkü. Şuradan da in. Şöyle düzgün bir yol yap. Tamam. White. White kırılmamış ama bir dakika abi. Hem diğer taraftaki herifi kontrol etmek adına. Blue çünkü o tarafa bir yere geçti. Tekrar base'ine sanırım. Hem de şunu bir atlamayalım. Şimdi herif gelir melir gerek yok. Bir alt elma daha. Gerisine full blok kardeşim. Blok sıkıntı yaşamak istemiyorum. Mükemmel. Base'ime doğru döneceğim şöyle hafiften. White'la green uğraşıyor. Aslında White'ı kırabilirdim ya. Ben Blue'dan biraz tırstım. Ortayı komple topladı ya. Başımıza bela olacak gibi. Görüyorum Blue'yu bir de. White'ın da dibine kadar yol yaptık. Herif ortaya tekrar gidiyor ya. Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Yapamam abi. Şuradan yapabilir miyim abi?
Nope.
Diğer taraftan gitmiş. Diğer taraftan gitmiş. 4 mü? Oha, koruma 2 yaparım. Süper abi. Bak ikinci partta bir gelişmeli oynuyoruz bir tık. Süper değil mi? En sevdiğiniz. <laughs> Abi geliş abi saldırma abi saldırma. O oyunun keyfini o çıkarıyor tabii. Doğru söylüyorsunuz da. Bomba. Abi şunların hepsine TNT al. Blok al. Tamam. TNT'lerin bir tanesini bırak. Yedek kardeşim yedek. Ortaya gidip aslında Blue'yu öldürebiliriz veya White'a gidebiliriz.
Abi Blue çok oldu ya. Blue harbi çok olmaya başladı. Ciddi söylüyorum. Ortada ne var ne yok topladı. Eğer ki base olsaydı kesinlikle obsidian olurdu bu eleman. Ben şu blue tarafına doğru gidip onunla kapışacağım abi. Niye diye soracak olursanız oyunu o kazanacak abi doğru durduk yere. RKT'ye yatacağım. İzle abi. O tekrar ortaya gidecek çünkü o alıştı. Şöyle yapacağım. Tam geçerken bombayla atacağım. White'ı da bir yandan kontrol edeceğim. Ha, elmas alıp gelecek. Dur abi elmastan gelemesin o zaman. Hadi hadi. Hadi ben düştüm.
Nope.
Onu da düşüremedim. Ben nasıl düştüm ya? O tarafa bakarken önüme bakmayı unuttum. Bir sürü malzememiz gitti. Base'de vardı Allah'tan ya bir şeyler değil mi? Şuraya da atmıştım bir şeyler. Yani çok da olmasa da sharpness'ımız, bombamız, bir TNT'miz oluyor. 3-4. Kim kırıldı? Abi tek kırılmayan benden harici White. Birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Blue yemin ediyorum o kadar tedirgin ediyor ki beni. White'a bile gidemiyorum ya. Ya böyle bir şey yok ya. Çünkü topladı abi. İnci, inviz, Allah ne verdiyse topladı yani. 4 oldu. 4'e ne geliştirebiliriz? Önüme de bakmadım. Artık bana gelme zamanının geldiğini hissediyorum. Fırını bir daha geliştir. Beyze, tamam mı? <laughs> Hiç bu kadar fırını geliştirmemiştim soloda. Şöyle yap. Ortaya gidiyor gene ya. Abi bu sefer izin vermeyeceğim.
Huh?
Abi süper oldu bu. İşte bu. Blue kusura bakma abi. Ortaya o kadar serbest toplaman izin vermem. Yemin ediyorum hayatımın hatası olurdu. Hani target market değil. Tamamen tek şey. Neden ona? Stratejik. Ortayı bu kadar kolay toplayan bir insana piyasayı bırakmamak lazım abi. Sen şöyle alt elmaların... Oy bu ne lan? Ne yapmışsın oğlum sen? Abicim şöyle bir şey yapayım mı? Ciddiyim bak. İnci al. Invis jump al. Bomba al, blok al. Harbi diyorum bak. Şunları at. TNT'yi geri alacağım bir saniye bekleyin. 2'ye koy. İnci şeyi de TNT'yi de ver. Sadece whiteboard'a atladı. Bak White'ın hiçbir şeyden haberi olmadan White'ı bitireceğiz arkadaşlar. İnci atacağım çünkü hiç beklemediği bir anda. Öncelikle bu arkadaş neyle kaplamış? Şöyle bir bakalım.
Huh?
Herif önüne geçti ya. Bomba atacak. Şunu ye. Abi ne yaptım ben? İnci böyle mi gidiyordu lan? Abi bugün ne yapıyorum ben ya? Yemin ediyorum İnci sanki bomba gibi gidiyormuş gibi geldi aklıma. Ne alaka bilmiyorum. Herif de düştü zaten gerçi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Win aldığımız sürece problem yok ama win alamazsak problemli. Şu anda problemli. Şu an problem yok. İnci ya direkt bedin dibine atayım ki hızlı kırayım dedim. İşte o hep şey var ya, nedir onun adı? Hırs. Ondan oluyor. O hırstan oluyor hep. Abicim.
Tamam. Oraya geçti. Hop. Tamam.
Nope.
Hop. Buradan sen... Bir bombası daha var. Buradan sen zararlı çıktın koçum. Bombaların çarpışmasında. Arkadaşlar sizlere kendimi affettirmem gerektiğinin farkındayım. Bu kadar TNT boşa almadık kardeşim o zaman.
Huh?
Hop. Kırarım, kırarım, kırarım. Kırdım. Hayır be. Abi güzel yaptık. Güzel ya taktik yaptığımızı düşünüyorum. O inci benim biraz daha inci kullanmam lazım arkadaşlar. Bu aralar Survival'da çok oynamadığım için inciyi sanki bomba gibi dümdüz gidiyormuş gibi algılayıp armut gibi attım ya la. <laughs> Vallahi unuttuk ya, yemin ediyorum. İnci kullanmaya kullanmaya inci nasıl kullanılıyordu onu unuttuk. Abicim şimdi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir affettirmem yok mu peki sizlere kendimi? Şöyle bir affettirme şekli var mı kardeşim? Şöyle bir affettirme şekli var mı kardeşim? Affettiniz mi? Yaptığım armutluğu affettiniz mi abi? Yorumlarda yazın. <laughs> Efsaneydi. Herif bir de GG dedi. Helal olsun lan sana. Arkadaşlar güzel oyundu. İlk part da aslında güzel oyundu da ilk partta iki kişinin arasında kaldık. Herifler de abi armut değil. Onlar da oynamayı biliyor sonuçta. İki kişinin arasında kalıp şanssız bir. Zaten başta da şanssız kırılmıştık. Onu dedik olsun, sıkıntı yok, telafi ederiz. İkinci oyunda da şanssızlıklar ve güzel vuruşlar da yakalamamıza rağmen bir tık daha şanssızlık ağır basmıştı ki son ana kadar. Son anda biraz kafayı kullanmayı bildik. Uzak mesafe ayarlamalarımız, timingimiz biraz iyidir. O açığımızı, armutluğumuzu onunla kapatmayı bildik dostlarım. Güzel bir galibiyet oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bed Wars'ların devamını istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.